Merhaba arkadaşlar, Emsalın Elişleri YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Zil butonunu açık bırakın, paylaştığım videoları anında haberdar olursunuz. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmeyin. Şimdi burada bir tane iğne oyası modeli yapacağız. E, tülbentim rengi ametist renginde e, düz cenk yazmadır. E, ipim doksan dokuz, kremim beş yüz üç, e, sekiz yüz doksan dört, altı yüz otuz üç. Oyalı markadır ipim. Ayşe'nin gizemli oyalarında Instagram sayfasında sipariş verebilirsiniz. Şimdi burada bir tane model yapacağız. Ben hmm, zürafamı geçtim. Hatta alt altını da biraz yaptım. Biraz derken yazmam bir kenarına hemen hemen yaptım ben. Ee, şimdi burada kuyumcu kafesi yaptım ben. Kuyumcu kafesi on iki tane ben yaptım. Siz isteğe göre ne kadar yaparsanız yapın. Ee, modelin altını burada kuracağız. Ee, sekiz tane zürafamı yaptım. Yani dokuz tane zürafa olacak. Ee, geri dört tane zürafamı ben alacağım. üç tane bırakıp dördüncüsüne batırdım iğnemi. Burada bir tane kaya oluşturacağız. Burada artırma yoktur. Düz gidip getiriyoruz. Sonra eksiliyor yani. Sayımız bir olana kadar. Sayım bir oldu. Burada modeli kuracağız biz. Burada ipimi kesmiyorum. Zürafa tekniğiyle ipimi aşağı aldım.
Burada zürafamı devam ediyorum. Arasında beş tane zürafa kaldı. Yine beş tane zürafa yapacağım. Bu arada tülbendin rengi muhteşem. Ben çok beğendim. iki, üç, bu dört, beş, bu altı. Bir tane fazla yaptım. Geri aldım o fazla yaptığım zürafanın içine batırdım. Geri yine zürafama geçtim. Çünkü burada kuyumcu kafesi yapacağız. Zaten kuyumcu kafesini anlatmama gerek yok. Sürekli anlatıyorum bunu. Arasında ben on iki tane kuyumcu kafesi yaptım. Siz istediğiniz kadar çoğaltıp azaltabilirsiniz. Şimdi burada pembe tonunda ipimi aldım. Ee, burada kelebek modeli yapacağız. İki tane zürafa yapacağım. Bir tane yaptım. Bu ikincisi. Geri ipimi başa aldım. Her iki başta artırma yapıyoruz. Burada yine artırmamı yaptım. Sayımız üç oldu. Yine ipimi başa aldım. Her iki tarafta artırma yapıyoruz.
Sayım burada dört oldu. Bu ipi kesmedim. Bu ikide bir dolanıyor. Şimdi burada yine artırma yaptım. Sayım burada beş oldu. İki sıramız kaldı. Her iki başta artırma yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Sayım altı oldu. Yine ipimi başa aldım. İpimi ikiye katladım. Zor geçti. Aynı yere yine batırdım. Çünkü artırma yapıyoruz burada. Aynı yere yine batırdım. Bir tane artırma yapacağım. Sayımız yedi oldu. Şimdi en baştaki, en sondaki yani zürafaya aldım ipimi. Ve iki tane zürafa bıraktım. Üçüncüsüne batırdım. Burada bir tane yuva oluşturacağım.
Burada da iki tane kalıyor. En baştaki zürafaya batırdım. Bu şekilde içini sık iğne ile dolduruyoruz bunu. sekiz tane doldurdum. Aynı yuvanın içine ipi uzattık ya, orayı yine batıracağım. Şekil alsın. Geri sık iğnemize devam edeceğiz. Bu sekiz sayı aynı çıktı. Çünkü aynı olması gerekiyor. Yine dibindeki zürafaya bir tane sık iğne attım. Bu şekilde burada ipimizi kesmiyoruz. Yuvaya ipimizi alacağız. Sıfırdan. Burada iki tane uzunca pırpır yapıyoruz. Bu da biraz fazla uzun oldu. Tamam. İki tane, bir tane yaptım. Bu ikincisi. Aynı şekilde kanadın tekini bu tarafta yapacağız. İki tane zürafa yine. Bu ipimi kesmedim. Alta yürüteyim diye. Bu da biraz işimi zorlaştırdı. Bu bir.
iki. İpimi yine başa aldım aynı şekilde. Sayımız yedi olana kadar. Her iki tarafında e, artırma yaparken yapacağız. Yani sayımız yedi olana kadar aynı şekilde bu tarafta yapacağım. Aynısından yaptım. Şimdi bunu bitirdik. İpimi keseyim.
Hı.
Burada altta yürüttüğümüz ipi keselim. Bu şekilde. Şimdi burada krem ipimizi alalım. En uçlarında üç tane yaptığımız pırpırın ucuna yani üç tane minik pırpır yapacağız. Bu iki, bu üç. Üçünü topluyoruz. Şimdi yandaki pırpıra geçtim. Yunus Emre. <laughs>
Ben de yaptım.
Ama çok ayıp.
Ben sana geleceğim.
Ben böyle yaptım. Tamam, dur dur, az kaldı, bitiyor. Aynısından yine üç tane minik pırpır.
Efendim.
Üçünü topluyorum. Bu şekilde. Şimdi burada arasını e, küçük minik, bunu boş da bırakabilirsiniz ama ben boş bırakmadım. Krem rengi ipimle ucuna minik pırpırlar yaptım.
Bu şekilde her ucuna birer tane minik pırpır yapıyoruz. Evet, hepsini yaptım. Evet, bu son kaldı. Bitiyor. Güzel oldu mu? Beğendin mi?
Yani yani yani.
<laughs> Tamam.
Diğer çok az kaldı.
Evet, çok az kaldı.
<laughs>
Hmm.
Kaç sayayım mı?
Yok sayma.
Sayacağım ya.
<laughs> Eymen mi sayıyor?
E, ne sayıyor?
Dur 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 bir dur.
Onu bitti sonra sayayım ben.
Tamam, benim çocuk <laughs> bırakmıyor. Bu şekilde. Ama çok güzel oldu değil mi? Bir kenarını ben yapmıştım.
Bir, iki,
Bu ke- <laughs> kelebek de mürdüm. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.